Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Birmingham City ile maç yapacağız. Ama ben bu yirmi beş kişilik kadroya giriş biletini ayarlayamadım. Uçağıma yetişemedim diyecektim ama diyemem. Yalan söylemek gibi olmasın ama yorgunum. Maça çıkacak halim yok. Hocam da beni bu yüzden kadroya almadı. Bu zorlu maçta umarım galibiyeti alırız derken penaltıdan golü yedik. Hiç de galibiyeti alacak gibi durmuyoruz. Yani Blackburn iyi takım ama Birmingham daha iyi bir takım olduğunu kendisine kanıtlıyor. Ne zaman konuşmaya çalışsak herifler gol atıyor. Ama Graham dedi durun dedi, bu maç daha bitmedi dedi. Dakika altmış sekizde bizi iki birlik skora getirse de yetersiz. Yetersiz. Hull City'nin ardından Birmingham City'ye de kaybettik. Artık bir sonraki maça bakacağız. Rakibimiz ligde belki de zamanlarını en iyi şekilde geçiren Nottingham Forest artık Championship'te bildiğiniz gibi mücadele ediyor. Zor bir maç bizi bekliyor. Kendileri Premier Lig için ellerinden gelen mücadeleyi veriyorlarsa biz de veriyoruz. Onlar da düştü, biz de düştük. Ama biz çıkacağız, onlar çıkamayacak. Bu maçın kaderi gördüğünüz gibi bu en iyi ilk on bire bağlı. Yani ben de varım işlerinde. Sol bekte elimden geleni yapacağım. Championship'te kendi evimizde çekindiğimiz isimlerden bir tanesi Nottingham Forest ile maça çıkacağız.
Hi again, everybody. I'm Martin Tyler, and Alan Smith with me for this game.
Zor bir maç ama kendi seyircimizin önünde biz bu zor maçı elimizden geldiğince kolay bir şekilde bağlamaya çalışacağız.
Today they will play
Mücadelemizi edeceğiz. Topumuzu oynayacağız. Onlara kendi evine mağlubiyetle göndermek adına elimizden gelen her şeyi yapacağız.
The last away from home.
Hocama gol sözüm var. Gol atmak için elimden geleni yapacağım.
two one, pretty close through the match.
Ama pozisyon kaybı olur. Gol yersek de suçlusu ben değilim.
And so close that I think they might have done what they got a draw today.
Sonuçta bir söz verdim. Sözümü de yerime getirmem gerektiğini düşünüyorum. Bu arada saç tıraşım hakkında birkaç muhabbet döndü. O muhabbetlerden dolayı saçımı değiştireceğim. Normalde bu saç stilini yapmamı bana bir arkadaşımız tavsiye etmişti. Kusura bakma kardeşim. Yeni bir kuaför buldum. Mutlaka saçımı değiştireceğim.
Train this week.
Tamam, ben de o. Ben de o. Sakin olun beyler. Sakin olun beyler.
In a four four two Yeah, that diamond
Lan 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 dur dur. Aldım. Sakin. Hoca yok bir şey hoca. Tertemiz müdahale bak, öyle yok.
he's important to make things This is they're going to go
Hadi beyler hadi. Yavaş yavaş çıkalım aslanlarım. Al oğlum, dağıt şu oyunu. Gel abi gel, ver kaça gel. Güzel. Harikasın adamım ya. Harikasın beyler. Hadi geçin ortaya. Geçin beyler ortaya.
last two games.
Bekle bekle. Al oğlum sen de bu. Göm şuna. Göm şuna.
Do
Aa, Velias. Bak kafanı açıyorum ortayı ya. Tık yap vur be abim. Yine de iyisin. İyisin, fena değil. O topa da dokunman önemliydi. Hadi beyler yaklaşın, dönün geriye. Dönün geriye. Sakin sakin. Ben de bu, ben de tamam. Hadi çık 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 çabuk. Çıkma lan, çıkma. Geri dön geri dön tamam. Geri dön. Ulan gittik. Kaptığımız topta gaza getirdik takımı. Takım çıkarken geri kaptırdık. Aman beyler aman, benim kanat çok boş kaldı. Tamam ortaya yaklaştım ben. Yakın oyna ona. Aferin oğlum. Aferin işte bu ya. Hadi beyler. Vurdurma ona. Süpersin. De oraya çevirme. Orada kimse yok abim.
Orada normalde benim bölgem. Ama ben orada değilim. Devam beyler, devam beyler. Geçerim ben bunu, sıkıntı yok. Yürü oğlum, yürü oğlum, sana atacağım. Biraz daha koş, koş lan koş. Abicim sana atacağım, sen kenarda taça doğru gidiyorsun ya. Yapma abi ya. Hadi oğlum, iyi pozisyon, iyi pozisyon. Ben de geliyorum arkadan. Bırak oraya, süpersin. Yaz onu, yaz onu aslanım. Lan vur vur, boş kale. Ya beyler nasıl harcadınız siz bu topu ya? İyisiniz, iyisiniz, sıkıntı yok. Aferin Graham. Aferin Gomez'den. İyi denediniz de olmadı be. Hadi kale, hadi kale, yukarı, yukarı, yukarı abim, yukarı bak. Boştaydım orada ya. Hadi beyler, hadi. Hadi Gomez, ver pasını. Güzelsin oğlum. Hadi aslanım, hadi Velius. İyi bir orta aslanım, iyi bir orta aslanım. Sen de bu aslanım, sen de bu. Bekle geliyorum, bekle, bekle, bekle. Adamım benim ya. Çok iyi orta açtı, çok iyi orta açtı, sözümü de tuttum. Hocam, seviyorum seni. Bak bu sana gelsin. İşte bu kadar. Arka direkte. Bekten güzel bir kontrayla çıktık ve boş kale resmi. Benim için boş. Kaleci istediği kadar orada olsun. Hiç problem değil. O top benim kafama geldiyse filelerle buluşacak acı ya. Gittim hemen bellisi. Dedim çok iyi orta açtın, adamımsın. Adamımsın. Championship'te üç maç üç gol. Daha ne olsun be. Benim gibi sol bey bulamazsınız. Bırak oğlum. Lan nereye attın? Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de bu. Hadi aslanım hadi. Al sen de bu top. Sen de bu topu al. Hadi iyi bir orta. Güzel. Vur şuna. Dokun. Abi sen oradan Akpan nasıl vurdun o topu ya? Yapma abim. Vole vurmana ne gerek var ya? Düz dur, yapıştır şu topa. İlk yarıda ortada geçen bir maç vardı. Attığım golle şu an takımımız bir sıfır önde. Ama ikinci golü atıp biraz daha rahatlamamız lazım. Ya malum bizim kalenin ne yapacağı belli olmuyor özellikle son dakikalarda. Bu yüzden elimizden geldiğince mücadele edip oyunumuzu devam ettirmeliyiz. Çok iyi pas oğlum. Hadi beyler geçin ortaya. Ah be. Güzeldi güzeldi beyler. Çok iyi pas attın da kontrolüm kötü ya. Tamam ben de bu, ben de bu. Arkama al, güzel güzel. Hadi beyler çıkalım hızlı hızlı. Aferin oğlum, iyi pas. Al sen de. Koçum benim, bekle geliyorum, bekle. Lan bekle, hemen atma işte ya. Hemen atma. Ara topu atacaksın abim. Dayan dayan, geliyorum, geldim geldim. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok beyler. Problem değil. Ben de bu. Oha hoca. Adam topa vurmadı ki, bana vurdu ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi kaldır kafanı bak, soldayım soldayım abi, güzel. Süper pas. Tamam yerim ben bunu, geç ortaya geç ortaya. Hadi beyler, hadi beyler, bekliyorum sizi. Hadi aslanım. Şimdi, şimdi geçerim ben. Ya ben bir şey yapmadım hoca, omuz attım herife ya. Adam omuz atıyorum yere düşüyor, yapma gözünü seveyim. Hadi devam devam, girin içeri, içeri girin, içeri girin yavaştan. Bekle bekle, ver tekrar, süpersin. Hadi oğlum, hadi oğlum, bak sana atacağım. O penaltıya geç, penaltıya geç, geç penaltıya. Hoca. Ya adamın atmadığı tekme kalmadı ya. Nereye bakıyorsun hocam sen?
Ya gene yetmiş ikide çıkarttı beni.
I think he's happy to come off. He's
En azından taraftarımızın bugün yüzünü güldürmeyi başardım.
good all-round performance.
Ya ofansa bir şeyler yapmaya çalışamam ama bugün aslında kendi oyunumu beğenmedim.
Well, this fullback
Ya şu çocuk da beni değiştirmeyin ya. Bu beni öpmeye çalışıyor sürekli.
on either side of the pitch. He's not going to quite go the distance here.
Ha bugün öpmedi, iyi. Geçenki uyarımı kale almış.
Energetic performance.
Geçen neydi ya? Dudağımdan öpmeye çalışıyor herif. Hadi oğlum. Hadi oğlum, alırsınız o topu. Yemeyin şu golü. Yemeyin şu golü. Kapat önünü. Kapat önünü. Aferin kale. Ama biraz daha yana tokatla bak. Öne tokatlarsan dönen top olabilir. Hadi oğlum lan. Dikkat edin lan. Az kaldı lan. Dayanın oğlum. Hadi kale çık al. Kale yapma. Kale yapma. Kale. Aferin. Aferin oğlum. Güzel güzel dayanıyoruz ya. Şu an yedek kulübesinde yerimde duramıyorum ya. Maç o kadar heyecanlı ki. Nottingham Forest sürekli atak yapıyor. Bizimkiler onları çelmeye, uzaklaştırmaya çalışıyor. Eğer son dakikalarda gol yersek bir anda hüsrana boğulabiliriz ama defansımız başarılı. Aferin beyler. Hadi lan yürü lan, geçersin onu. Hadi oğlum desteğe gidin şu herife lan. Yürü lan, yürü lan. Kim tutar seni? Yürü oğlum. Ayrıl da gel lan. Yürü lan. Devam lan. Yaz ona. Yaz ona. Lan oraya kadar hoca darbe yok mu? Adam oraya kadar gitti. Ne biçim şut çekti ya. O kadar koştum, biraz daha keşke zorlasaydı kendini. Belki atabilirdi. Bu iş bu kadar ya. Bu iş bu kadar. Nottingham Forest'i bir sıfır da olsa geçmeyi başarıyoruz. Güzel bir maç. Seyircimizin önünde güzel de bir galibiyet aldık. Yani elimizden geldiğince mücadele ettik. Son dakikalarda kalecimizin büyük performansı, kalesinin elinden geldiğince topları kurtarmaya çalıştı. Ve sonuç olarak Nottingham Forest'i kendi evimizde bir sıfır geçiyoruz. Bir şut, bir gol. Belki de maçın adamı olabilirdim. Belki de oldum. Bilmiyorum. Ama umurumda değil. Blackburn kazandı. Bu yüzden çok mutluyum. Maçı bugün sekiz nokta iki gibi güzel bir ortalamayla tamamladım. Ama yer yer pozisyon kaybı ve top kayıplarım oldu. Bunu kabul ediyorum. Bunları zaten zamanla geliştireceğim. Daha çok genç bir oyuncuyum. Elimden geldiğince Blackburn Rovers için mücadele edeceğim. Şampiyonluğa kadar yolumuz var. Kimse bizi durduramaz. Championship Premier Lig. Hedefler büyük. Capital One Cup'ta ilk maçta Bolton Wanderers'ı üç birlik güzel bir skorla geçmiştik. Ben kadroda olamasam da arkadaşlarım bunu başarmıştı. Ama bugün önümüzde Tottenham gibi zor bir rakip var. Premier Lig ekiplerinden Tottenham'ı deplasmanda White Hart'a konuk olarak bu maça çıkacağız. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Kimse bize umut vermiyor ama sürpriz yapmak istiyoruz. Bu maçta White Hart'tan galip çıkarak Capital One Cup'ta yolumuza devam etmek istiyoruz. Biz inandık, sizler de inanın. White Hart Lane'de çok zor bir maç bizi bekliyor. Rakip büyük Premier Lig isimlerinden Tottenham. Umarım bu maçta bir sürpriz yaparız. Galibiyetle ayrılırız. Ya arkadaşlarımız da ne kadar bu maçtan çekiniyor, korkuyor gibi görünsek de elimizden gelen bütün mücadeleyi yapacağız. Çünkü hiçbir takım yenilmez değildir. Bunu kimsenin unutmamasını istiyorum.
Elimizden geldiğince mücadelemizi edeceğiz ve Tottenham'a buradan sürpriz yaparak ayrılmak adına büyük mücadele ortaya koyacağız. Biz inanıyoruz. Biz inanıyoruz. Bu gördüğünüz sahadaki on bir kişi inanıyor. Paslar muhteşem. Gördüğünüz gibi. Koşular süper ama kontrollerimiz çok kötü. Hadi oğlum lan. Hadi aslanım lan. Ortaya koşun beyler. Ortaya koşun. İyi pas da nereye nereye? Lan Yazano Gomez. Yapma be abim be. Yapma be. Şans önümüzde kaldı. Yapma şu topu be. Hadi beyler açın şu oyunu. Açın mı? Yapma. İşte orada top kaybetme abim. Dönün gelin beyler. Dönün dönün dönün. Çabuk dönün. Bak ben bu alt tarafı aldım. Alt taraf bende değil. Bende değil. İki kişi var. Ben onu tutamam. Direkten döndü lan. Vur vur. Aferin. Aferin uzaklaştır. Bir anda vurdu ya. Hiç beklemedi bile herif. Helal olsun valla. Hadi oğlum güzel de bir kontra biz yapalım. Sal aşağı. Ama kaptırma işte. Çıkarken kaptırmayalım beyler şu topları ya. Ya bakın ben de sürekli bindiriyorum. üç kişi yakalanıyor defans. Aferin oğlum. Çok iyisin lan. Hadi oğlum kes bir ön direği. Bekle geldim bekle. Aferin. Aferin iyi orta. Hadi be. Ver tekrar çıkartma. Süpersin ya. Hadi beyler geçin içeri. Hoca penaltı. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu. Tottenham'a dedik. Herkes hata yapar. Kimse dedik yenilmez değildir. Vertonghen mi? Artık kim yaptı göremedim ismini ama öyle bir hamle yaptı ki ona bir anda ne yapacağını şaşırır hale getirdim. Şu an topun başında kim var göremedim ama yaz bunu. Yaz bunu kral ol. Oğlum durma öyle, işte bu. Durma öyle Gomez. Korkutuyorsun beni Gomez. Ama aferin. Emeklerimizi boşa çıkartmadı. Gomez penaltıdan golünü atmayı başardı. Ben sağdan atılan, sahaya atılan maddeleri tokatlıyorum. Ya o kadar sinirlendim. Kumanda bile attılar ya. Kumanda nedir arkadaş? Evinden televizyon kumandasını mı getirdin sen? Olmuyor ya. Ama Gomez bugün Lloris'i ya da Burn hangisi ise kalecileri kimi çıkarttı bilemeyeceğim. Ters köşeye yatırdı, golünü attı. Emeklerimizi, yere düşüşümüzü boşa çıkartmadı. Adam, adam. Hadi aslanım al. Ver tekrar. Güzelsin. Hadi beyler kısa paslar yapıyoruz. Ya o kadar koşma ama. Kısa pas yapacağız. Al. Sen uzun oynarsan ben de uzun oynarım. Dengesiz oynarsan ben de dengesiz oynarım. Ama çok iyi bindirdin lan. Ver ortaya. Süpersin. Yazarsam sana gelsin. Yazarsam sana gelsin adamım. İşte bu ya. Harika bir bindirmeyle. Çok iyi girdi içeri. Ve on numarada pivluk, okçuluk tekniğimi konuşturarak köşeye plasemi bıraktım. Bu iş bu kadar. Şimdi Tottenham düşünsün. Biz kupada yolumuza böyle giderse devam edeceğiz. Harika bir pas. Yapmam gerekeni yaptım. Yeni saç stilimle, yeni forma numaramla bugün çok iyi işler çıkartıyorum. Penaltımı aldım. Golümü de attım. Gole girmek için oluşan pozisyonu da yarattım. Daha ne yapayım? Hadi oğlum bırakma peşini. Bırakma. Lan bırakma lan bırakma. Aman dikkat dikkat beyler. Hadi. Hoca offside yok mu? Beyler bu adam niye bu kadar boş ya?
Bu nasıl bir pozisyon arkadaş? Biz iki saattir ter atıyoruz resmen.
Chadli. Oh, in thin air there. He had no chance.
Adamlar bir pasta öyle bir defansın arkasına top sarkıttı ki. Atamayana küfrederler ve zaten çat diye de koydu.
Start the game two one.
Helal olsun valla. İşte büyük takım bu. Hadi aslanım al oğlum.
Saw that pass coming in.
Lan bir daha bir daha bir daha tekrar deneyeceğiz. Devam aslanım. İyi bir orta aç. Lan offside adam ya. Güzeldi ama offside be.
Flag up for offside.
Olsun beyler olsun.
Well,
En azından onları korkutalım ya. Öyle rahat maç almayacaklarını bilsinler. Güzelsiniz beyler. Hoca sen de iyisin.
Well, we can see so difficult, these decisions by the assistants, but quite what waiting.
Görmeseydin daha iyi olabilirdi ama. Ne benim attım mı? Hocam benim attığımı niye gördün? Yaklaş abi bana, yaklaş.
Make a change.
Orta açtırma. Arka direk bende. Rahat olun, arka direk bende. Hadi beyler bak şu topa. Aferin Gomez. Aferin lan. Sen de var ya golcü müsün, defans mısın ben seni anlamadım ha. Ama çok iyi bir maç çıkartıyoruz. İyi bir maç.
Fullback has covered the blade of grass on either side of the pitch.
Ve hocam beni yine oyundan aldı.
He doesn't go the distance here.
üç numara da yaramadı.
Uh, but what an energetic performance by Yeah, he's had the measure completely of the wingers in his pocket, and uh, pleased to see the back of it.
yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş beş. Ne zaman olsa hoca beni oyundan alıyor. Bizim Çava geldi bak. Artık uzaklaşıyoruz. Çıkışlarda girişlerde öyle samimiyete gerek yok. Bir kere yaşadık onu, bitti.
Hey.
Hadi beyler hadi dayanın, son şansları, son şansları. Bu hatada savuşturduk mu bu maç biter. Hadi oğlum vur şunu, vur gitsin. Lan vurun lan. Aferin beyler, aferin işte bu ya. Bu maç burada biter. Bu maç biter adamım. Tottenham'a sürpriz yaparak deplasmanda geçmeyi başarıyoruz. Capital One Cup'ta Blackburn'un gülleri açıyor ya.
Yeah, they just
Ya var ya, bitti ya, bitti ya. Tottenham'ı eledik ya. Bundan sonra kim gelirse gelsin. Kime elenirsek elenelim. Hiç önemli değil. Tottenham gibi bir evi.
Final better performance today, Alan.
Kendi evinde elemeyi başarıyorsak bizim yapabileceğimiz her şeyi yapmışızdır demektir.
Uh,
Ama şu eşortmanı değiştirin. Parası neyse ben vereyim ya. Ya balon gibiyiz, yemin ediyorum, şişme adamlar olur ya, onlar gibi hissettiriyor. Tottenham'ı iki bir gibi güzel bir skorla geçmeyi başardık. Bir penaltı aldım, bir de gol attım. Elimden geldiğince ofansta mücadele ettim. Bugün defansta da aslında fena değildim. Top kesmelerde falan. Yine de biraz daha iyi olmam lazım. Kondisyon çalışmam lazım. Daha dayanıklı olmam lazım. Sonuçta oyunda daha çok oynamak istiyorum. Daha çok futbola arzulayan, gelişmeye yönelik hareketlerde bulunmak istiyorum. Ama Tottenham'ı eledik ya. Gelişmesem de olur ya. Büyük sürprizdi. Sürprizi başardık. Artık herkes bizden korksun. Tottenham'ı sürpriz yaparak deplasmanda Capital One Cup'ta geçmeyi başardık. Ama o maçta resmen sınırlarımı zorlamıştım. yetmişi bile neredeyse zar zor gördüm. Ya bakmayın, ben aslında hocaya isyan ediyor gibiyim ama aslında bir yandan da çıkartmasını istiyorum. Değişiklik şart çünkü yorulduktan sonra oyuna hiçbir katkım yok. Blackburn için bir şeyler yapamıyorum ama ben ne kadar kadroda olmasam da Blackburn işini biliyor. Şu an bir sıfır Bristol karşısında öndeyiz. Bu maç böyle bitseydi iyiydi.
Derken bir bir oldu. Umarım böyle bitmez. Galibiyet alırız. Ya Championship'te yolumuza devam etmek istiyoruz çünkü şampiyon olarak. Ama elden bir şey gelmiyor. bir bir bitti. En azından bir puan diyerek deplasmanda mutlu ayrılıyoruz. Ligde rakibimiz Rotherham. Kendi evimizde oynayacağız. Bugün ilk on birdeyim. Artık dinlendim. Ve formumu, kondisyonumu en iyi şekilde bundan sonra değerlendirmeliyim, kullanmalıyım. Ama ufak da bir değişiklik var. Artık çalışmalarımın, yeteneklerimin karşılığını yavaş yavaş almaya başladım. Gücüm yükseliyor. Formumun neredeyse zirvesine çok yakınım. Elimden geldiğince bu maçta da mücadele edeceğim.
Alongside
Rotterdam'ı kendi evimizde Eveline'da ağırlıyorsak biz bunlara mağlubiyeti tattırır gideriz. Biz Tottenham'ı yenmiş takımız ya. Rotterdam kimmiş arkadaş?
play against Rotherham United.
Gelsinler, çıksınlar sahaya, göstersinler yeteneklerini. Ama bizim oyuncularımız daha yetenekli, daha kendine özgüvenli ki Tottenham'ı da yenmişken gelene gidene acımayız.
Last time out, they were great at home. They drew against Bristol City. We've seen this manager apparently just concentrating on the clean sheet.
Hadi beyler, hadi yavaş yavaş çıkalım. Biraz dağılın, açılın, açılın oğlum. Hocam çekiyor. Ya hoca. Görmüyorsun ama herif çekiyor ya. Tamam lan ben de çekerim. Hadi öyle mi? Gel, gel. Yok bir şey yok, devam devam. Sen beni çekerken sıkıntı yoktu değil mi? Hadi kalkabiliyorsan kalk. Sakin Evans. Ver tekrar. Güzelsin oğlum, güzelsin. Oha hocam ya, oha ya. Kart yok mu?
Very good positional play.
Arkadaşını indirdim diye bu kadar da sert olmasın. İndir lan onu.
Interception.
İndir oğlum, benim için indir lan. Hadi aslanım. Aferin lan, denedin en azından. Güzelsin. Hadi beyler, hadi yakın orada. Yakın orada aslanlarım benim. Arka direkte bende. Arka direk bende. Rahat olun. Kasmayın kendinizi. Bende bu top. Değil. Pardon pardon. Bende değilmiş beyler, kusura bakmayın. Aferin, o hak etti. O hak etti, bana öyle kayamaz kimse. Hadi beyler, biriniz daha yardıma gelin. Şuna bir arkadan basın ya. Bekle, ben de geldim. Bekle. Aferin oğlum, aferin. İkili pres bu ya. İkili presten kimse çıkamaz. Blackburn ikili preste üstüne yok, üstüne. Kimse onlara engel olamaz. Çok iyi pas. Ah be oğlum ya.
Jostle the opponent off his stride.
Yapma be.
Well, throw on it.
İyi gidiyorduk lan. Hadi oğlum bırak birine. Aferin. Sen de Gomez. Süpersiniz beyler. İyi pas lan. Lan ne yaptın? Yaz onu, süpersin ya. Gomez bitirici adam. Çok iyi vuruyor topa. Bir an dedim ki topu niye bıraktın? Kendi kendime tabii. Ama Gomez'i görmüş adam ya. Adamlar taktik çalışıyorlar ya. İdmanda bana böyle pozisyonları göstermiyorlar. Nedense sürekli kendi hallerinde takılıyorlar ama Gomez çok iyi yapıştırdı. Gelişine koydu. bir sıfır oldu. Aha yürü lan Gomez. Gomez alırsın onu. Oğlum bırakma, hemen pes etme ya. Hadi oğlum indir bu yana. Süpersin. Hadi beyler. Hadi aslanlarım. Koşun oğlum. Koşun oğlum. Lan ara pası atacağım da hiç gitmeye niyetiniz yok sizin ya. Tek mi gideyim illa? Onu mu istiyorsunuz? Tekniğimi mi konuşturayım? Çekeyim topu vurayım mı? Lan vuramadım ya.
Tekniğim yok.
Good tackle.
Kusura bakmayın. Hadi oğlum. Hadi oğlum yakın oyna biraz. Aferin beyler. Aferin. Lan. Herif sen nasıl oraya pas veriyorsun? Aman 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 aferin kale. Aslansın sen ya. Yok öyle yok. Bana çarptır bu adama öyle pas atmak falan yok. Aferin kale. Çok iyi çıkarttın ya köşeden. Ya sen var ya nasıl Hull City maçında o gol yedin? Ben seni hala düşünüyorum ya.
Pressure really on. Yet another Cage.
Zoru başardın ya. Hadi oğlum gel bir ver kaç yapalım. Bırak tekrar önüme. Süpersin. Geçin beyler ortaya. Hadi aslanlarım geçin ortaya.
Coming here again.
Lan. Ya hoca kart ver ya.
He has been booked.
Ayıp ama yaptıkları. Ben de sarı kart yiyeceğim. Tamam eyvallah sert oynadım bir yerde ama yok yani.
That's the second yellow. To go. He's off.
Aferin kırmızıyı hak etmişti o zaten. Direkt kırmızı çıkartman lazım senin ona. Öyle sarıyla falan affedilmez bu hareket. Neyi alkışlıyorsun adam biçti la beni. Hakeme tepki olsun diye alkış yapıyor ya. Şu hareket bariz kırmızı kart. Arkadan sen bir insana böyle giremezsin ya.
And uh, he's a fraction off ball.
Ayıp ya.
It is
Cidden ayıp. Hadi oğlum. Bak ön direğe doğru yakın bir orta aç. Ön direk ön. Arka değil. Arkada kimse yok bizden.
The guy he could switch the play to came up with the pass as well.
Aferin sen de süper pas attın ha. Kime attın bilmiyorum ama.
Excellent.
Hadi lan. La oğlum kime atıyorsun abicim ya?
To make
Etrafında bir dünya adam boş.
it's going to be a throw here.
Öyle pas mı atılır gözünü sevdiğim. Hadi oğlum bekle geldim bekle. Hadi beyler geçin ortaya siz de bu top. Vurun lan şuna. Vur şuna kafayı. As. Güzeldi güzeldi. İyi yokladınız beyler aferin. Hadi koçum gel al şu topu aslanım. Bekle tekrar ver. Süpersin. Hadi beyler geçin bir ön direğe. Ön direk abim ön direk be.
He claims
Ön direğe gelsen uçan kafayı gömeceksin ha.
well, nothing's ever but
İyiydin iyiydin süpersin. Biraz daha etkili orta açabilirsen var ya sizi ben asist kralı da yaparım. Gol kralı da yaparım. Kral yaparım kral. Yeteneklerime güvenin. Sadece bana biraz zaman verin.
to Manchester.
Yavaş yavaş alışıyorum mevkime. Ya hocam maç bitiyor. Sen beni niye çıkartıyorsun ki ya? Dakika seksen sekiz olmuş. Bırak maçımı tamamlayayım ya.
Substitute coming on for an already booked player.
Ya en azından bir maçı tamamladı diyebilirim. seksen yediye kadar bu sefer dayanabildim en azından. İyi de bir maç çıkartmadım gibi düşünüyorum. Yer yer ortaları açtım ama olmadı. Biraz daha tekniğimi, orta açmamı geliştirirsem elimden geldiğince bu takıma katkıda bulunabileceğimi hissediyorum. Rotherham'ı bir sıfır gibi güzel bir skorla en azından güzel bir oyunla geçmeyi başardık. Ama maçı çok sertleştirdiler. Yani sürekli yapılan hareketler hoş değildi. Kırmızıyı hak etmişti. Gerekeni de verdi hoca. Ona da teşekkürlerimizi söylüyoruz. Ama bu maçta nedense bizim çok az pozisyona girişimiz oldu ya. Kaleye şut çekemedik. Yandan kesmeler iyiydi, paslar iyiydi ama şut açısı bulamadık bir türlü. Blackburn Rovers'ta yükselen performansımın ardından Fatih Hoca beni milli takıma çağırdı. yirmi beş kişilik kadroya dahil etti. Ama bugün İngiltere maçında forma şansı bulamayacağım. Bundan sonra Bulgaristan maçı var. Büyük ihtimalle beni onda oynatacak. Umarım milli takımda da Blackburn'da olduğu gibi iyi bir performans sergilerim. Ama İngiltere zorlu maçtı. Yani beklentilerimiz düşüktü aslında bu maçta. Ne kadar galibiyet odaklı oynasak da kendileri grup birincisi, biz grupta ikinciyiz. Umarım Şampiyonaya katılacak. Puanı toplar. Yolumuza devam ederiz. Bütün temennimiz bu yönde. Ama İngiltere bunu biraz da suya düşürmeye niyetli. iki sıfırlık galibiyeti aldı. Temiz bir galibiyet oldu onlar için. Artık Bulgaristan maçında Fatih Hoca bana şans verir mi, şans veremez mi bilemiyorum. Ama bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.